Daha çok hidrosefalide komünike hidrosefali dediğimiz normal basınçlı hidrosefaliyi ben paylaşmak istiyorum. Bu beyin omurilik suyunun kafa içinde, özellikle beynin içindeki odacıklarda birikerek beyin dokusunu germesi sonucu idrar kaçırma, dengesiz yürüyüş ve mental durum değişiklikleri, işte unutkanlık veya onun gibi benzer klinik şikayetler söz konusu olur. Bu patoloji eğer görüntüleme yöntemleriyle de teyit edilirse, mesela beyin MR'ı, o zaman bu suyun fazlasının özel bir sistemle bypass edilip vücudun başka bir boşluğuna akıtılması, yani şant, ki bu kafadan karın boşluğuna veya belden.